Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle değişik bir video ile karşınızdayız. Çekiliş videosu yapıyoruz. Bu bizim Ece kuluçka makinesini çekilişle bir takipçimize, takipçimize de değil, izleyicimize vereceğiz. Ama tabi bunun için bazı şartlarımız var. Neler? İlk olarak videomuzun bir izlenmeye ulaşmasını bekliyoruz. Çekiliş yapabilmemiz için. Birinci durum bu. <clears throat> İkinci durum, yorumlara videoyu izledim, videonun hepsini izledim ve dinledim. Ben onu açıklama kısmına da yazacağım tırnak içinde. Bunu kopyalayıp yapıştıracak ve hepsini izleyip dinlemeniz lazım. Çekiliş yaptığımızda canlı yayın yaparız. Orada çıkanı telefon numarasını verecek, arayacağız ve video ile ilgili, videoda geçen şeylerle ilgili 3 tane soru soracağız. Cevap verirse makineye göndereceğiz. Kargo parası tabi alıcıya ait. Cevap veremezse tabi yedekler belirleriz. Çekilişte yedeklerde deneriz sıramızı. Ona göre bakarız. Şimdi diyeceksiniz ki verim alamadım, niye bunu çekilişe veriyorsun? Arkadaşlar bu 7 kat olduğu için sıkıntı var. Yani bunu 5 kata indirirseniz hem şey yapması da çok kolay olacak. Nasıl? Şimdi en alttaki şunu sökmenize gerek yok. En üsttekini de sökmenize gerek yok. Ortadakini de sökmeyeceğiz. O zaman ne olacak? Şu ikisini kaldıracaksınız. Zaten şu ikisi arası 10 santim. Tam şu 5 santim şuralardan bir tane deldirseniz aynı şekilde şurayı. Aynı olay şurası için de geçerli. Yani 5 kata düşürürseniz kendiniz bence gayet verimli olabilir. Size başka tiyolar şöyle vereyim. Çıkım alırken çıkım sepetini altına belli bir yükseklik koyun. Yani en alta koyduğunuz sepette çıkım oranı çok düşük oluyor. Benim gözlemlediğim 3 kat koymuştum. En üsttekinde 11, 12'de 7 çıkarken 23, 21'de 7 çıkmıştı galiba bir alttaki. En alttaki 25 yumurta olmasına rağmen onda 4-5 tane çıkmıştı. Yani bu demektir ki aşağılarda nem düşük oluyor. Yetersiz geliyor. Çünkü nem şeyi de şurada biraz. Aşağıya aslında nemi dengeleme artırma adına şuralara da bardaklarla su koyarsanız belki biraz daha faydası olabilir. Benim aklıma şimdi geliyor, düşünüyorum. Yani havalandırmanın yeterli olması adına şuradan bir tepeden olabilir. Hem nemin tahliyesi daha kolay oluyor. Üst taraftan bir havalandırma şeyi açabilirsiniz, açtırabilirsiniz. Şeyli, ayarlı. Şöyle gözenek gözenek açıp kapatabiliyorsunuz ya. Onlardan yaptırırsınız. Artık o sizin paşa gönlünüze kalmış.
Kafanıza göre takılırsınız arkadaşlar. Şimdi durum bu. Evet, ama dediğim gibi videomuzun hepsini tamamını izleyip dinleyeceğiz. Ne yapacağız? Böylece raf aralıklarını artırmış olacaksınız. Neler var? Bir tane de yedek motorumuz var. Ondan sonra 3 tane yumurta viyolümüz var. 54'lük. Bunlar içinde 7 şey, bunlar artık yedek olur. Bunu biraz daha sıcak suya batırıp böyle şey yapabilirsiniz. Belki açarsınız, kaz yumurtası koymak için çok zor oluyor. Peki şimdi internetten alışveriş yaptım. Mesela faturasız aldık bunu. İade edebilir miydim? İade. Şimdi arkadaşlar internetten aldığınız ürünlerin koşulsuz, yani herhangi bir sebep belirtmeden 14 gün içinde iade edebiliyorsunuz. Yani burada fatura zorunluluğu var mı? Yok. Şöyle yok. Faturanız olmadığı zaman problem çıkmaması adına il ya da ilçe hakem tüketici heyetlerine başvuruyorsunuz. O süreçte hemen 14 gün içinde başvurup süreci en azından 14 gün içinde başlatmış olursunuz. Yani satıcının böyle bir almıyorum, şey yapmıyorum şansını ortadan kaldırabilirsiniz. Peki başka türlü eğer ürününüzde bir açık kusur çıktı. Yani açık kusur dediğim belli bir noktada hemen fark edilen bir kusur gördünüz. Mesela ne olabilir? Benim elektrik tüketimi dedim. Bu yarı açık yarı gizli gibi biraz. Şöyle açıklığı. İlk faturayla beraber ya da evde başka şeyler, yeni cihaz kullanmıyorsanız ilk faturayla aradaki fark devasa bir fark ortaya çıkınca, mesela 35-40 derken sizin geldiği 150-200 arası bir fatura ekstradan. O zaman diyeceksiniz ki bunun elektrik tüketiminde problem var. Bu arkadaşlar açık kusura girer. Yani bunun süresi de bir ay. Bir ay içinde iade edip ürününüzün parasını alabilirsiniz kanuni yollarla. Peki gizli kusur olursa, yani o an ilk başta gözükmüyor ama daha sonradan ortaya çıktığını fark ettiğiniz problemler. Mesela neler olabilir? İşte çıkım performansı diyebiliriz. Tabi biraz da bazen bilirkişinin değerlendirmesine bağlı. Mesela ben bu işlerde yıllarca bilirkişilik yaptım. Tüketici mahkemelerinde, ticaret mahkemelerinde. Yani ben şöyle değerlendirdim herhalde. Ürünü aldım. Mesela fatura ne zaman geldi? 20 gün sonra geldi. 20 gün sonra bu kusur 20 gün sonra başlaması lazım bence. Yani 20 gün sonra bir ay işlettim. Yani 50 gün içinde açık kusur için başvurmak lazım. Ya da ben arkadaş yeni ürünler almıştım. Faturada bunun bu kadar yaktığını şu tarihte fark ettim diyersiniz. O zaman o fark ettiğiniz tarihi itibariyle bir ay başlar. Tabi bu bir yıl içinde olmak zorunda. Çünkü gizli kusurda süre bir yıl. Yani açık gizli arası bir kusur sayılabilir. Mesela en azından elektrik tüketimi bahsettim. Makineyi temizledik arkadaşlar. Makinede problem yok. Temiz olarak gönderiyoruz. Yani bu şekilde tüketici hakem heyetlerine başvuru yapabilirsiniz. 2017 itibariyle arkadaşlar, daha doğrusu önceden de vardı. E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz başvurunuzu. 2017 itibariyle de ıslak imza zorunluluğu kalktı. Yani herhangi bir şekilde belgeleri yüklediyseniz orada da PDF gerekiyor. Bütün belgeleri PDF formatında yüklemeniz lazım. Zaten akıllı telefonunuz varsa resmini çektiğiniz her şeyi otomatik PDF yapan programlar var. Siz de o şekilde onları o formata çevirirsiniz. Resimdir, şeydir, nedir mesela? İşte sizin belgelendireceğiniz şeyler, ürün aldınız. Dekont. Yani tamam, faturanız yok. Fatura varsa fatura da koyacaksınız da. Faturanız yoksa ödeme yaptığınızı gösterip bir dekont lazım. Dekontu koyacağız. Ondan sonra problemi gösteren belgeler nedir? Mesela teslimi, kargo fişini kaybetmeyin kargoyu. O kargo makbuzu, hani ürünü satan kişinin bir şey belli olsun diye. Satıcıdır, ben böyle bir şeyim yok deyip demesin diye. O kargodur. Ondan sonra mesela ben elektrik faturasını koyabilirdim. Ondan sonra başka neler olabilir? İşte mesela kredi kartıyla ödedim kargo ücretini. Bunu mesela iade isterken kargo ücretini ödedim belgelendirme adına. Kredi kartı ekstresini koyabilirim. Yani sonra internet sitesinde mesela sayfasında işte aylık tüketim 35-40 lira arası yazıyordu, bana bu geldi deyip internet sayfasından onu belgelendirebilirim. Onu koyarım. Bu arada yani bunlar bu şekilde yapılabilir tabii ki. Yani E-Devlet üzerinden herhangi bir şekilde bir yere gitmeden, imza gerektirmeden bu şikayet formunuzu oluşturup süreci başlatabilirsiniz. Hiç fatura da gerekmiyor. Devlet, siz her ne kadar biz devletten vergi kaçırıyor da olsak devlet bizim tüketicimizin arkasında duruyor. Bu hususta Ticaret Bakanlığı'nın böyle bir durumu var. Evet arkadaşlar, durum bu. Şimdi arkadaşlar gelelim videomuzun daha can alıcı noktalarına. Şimdi bu videomuz bir arkadaşlar aynı zamanda bir sosyal deney. Nedir? Genel itibariyle insanlarımız bir şey gördüm hemen atlıyor. Mesela en basitinden izledim, hepsini izledim diyor. Yorumlarda mesela işte yapmışsın, bütün videolarını izledik, işte daha ürünü kullanmadan ürüne laf atmışsın falan diyen arkadaşlar da vardı. Bir kere ben hiç ürünü kullanmadan ürünle ilgili bir şey söylemedim. Öyle bir şeyim yoktu. Burada da arkadaşlar şu an mesela Videonun hepsini izledim, dinledim ifadesi yorumlarda yazın dedim, izleyip dinleyerek. Eminim ki bunu izleyip dinlemeden birçok insan yazacak. Bu çekiliş arkadaşlar yok. Bu sadece fake bir çekiliş şeyi. Yani burada ne kadar kişinin ortaya atlayacak, böyle bir çekiliş var diye yoruma yazacak, bunu görmüş olacağız. Şimdi biz bu arkadaşlar tüketici hakem heyeti üzerinden iade sürecini başlattık. Bu iade sürecinden önce de aradılar Ece Kuluçka'dan. Dediler videoları kaldırın, zararınız neyse karşılayalım. Böyle bir ticaret yapmamış sayılalım dediler. Ben de yani onlar öyle bir nezaket gösterdiği için daha şikayet ulaşmamışken böyle bir talepte bulundular. Daha sonra şikayete gitmiş. Ya biz size konuşmamış mıydık, paranızı verecektik, niye bizi şikayet ettiniz falan diye de aradılar. Tabii ben şikayeti önceden yapmıştım. Onlara savunma isteği görüşmemizden sonra gitti. Ya bugün de arkadaşlar paketleyip kargolayıp tabii ki önce paramı gönderecekler ki ondan sonra kargoya vereceğim. Yani böyle bir ürün aldığınızda eğer herhangi bir şekilde <clears throat> üründen tatmin olmadığınız, üründe kusurlar bulduysanız dediğim gibi tüketici hakem heyetleri üzerinden iade sürecinizi başlatabilirsiniz. İlla müşteri satıcıyla muhatap olmak zorunda değilsiniz. Öyle ki uğraştıracak diye düşünüyorsanız işi resmi yollarla biraz uzun sürebilir. Yani bu işler tüketici şeyleri kısa sürede hallolmayabiliyor. Yani zamanım var derseniz öbür türlü zaten hiç halledemeyeceksiniz. En azından 3-5 ay olsa da 6 ay olsa da neyse gider tüketici şeyini halletmiş olursunuz arkadaşlar. İşte bugün itibariyle de tekrar aradılar. Şimdi paketleyeceğim. Kargoyu da aradım. Kargo gelip alacak. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Nedir o sıkıntı? Yani bunu koyacak ürün şeyim yok, aracım yok. Boyat Doblo var. Bu Doblo'ya girmez. Dik konulması lazım. Kargo firmasından ona göre araççı gönderecekler. MNG kargoyla ürünümüzü geri gönderiyoruz arkadaşlar. Paramızı aldıktan sonra tabii ki. Normal şeyde de öyle. Tüketici hakem heyetiyle de sonuçlansa satıcı parayı öder ve 10 gün içinde tüketici ürünü göndermek zorundadır der. Kurallar böyle işliyor arkadaşlar. Bakalım kaç kişi bu yorumlara hemen atlayıp izledim, hepsini izledim, dinledim yazacak. Bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Yani bu aslında bir noktada bilgilendirici bir video da oldu. Yani böyle internetten aldığınız ürünlerle ilgili sıkıntı yaşarsanız eğer herhangi bir 14 gün içinde herhangi bir neden belirtmeden iade edebilirsiniz.
Bir ay içinde açık kusur varsa yine aynı şekilde iade edebilirsiniz. Bir yıl içinde de gizli kusur durumları. Bu gizli kusur veya açık kusur artık neye göre verir? İşte bilirkişi atarlar, tüketici hakem heyetleri. Ona göre açık veya gizli olup olmadığına karar verebilirler. Bunlara hazırlıklı olun. Bu tüketici hakem heyetlerine yaptığınız şeylerde hiçbir şekilde ücret ödemezsiniz. Haksız çıksanız dahi sizden herhangi bir şekilde ücret alınmaz arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Bütün posta masraflarından tut her şeyi tamamen devlet tarafından karşılanır. Böyle bir avantajınız var. Yani böyle bir sıkıntı yaşarsanız da çok da satıcıyla uğraşmak zorunda değilsiniz. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. Evet, bugün itibariyle arkadaşlar normal şartlarda tüketici hakem heyeti üzerinden gitsem videoları kaldırmazdım. Yani böyle bir şey için ancak mahkemeye gitmeleri lazım. Öyle bir şey kaldırma, tedbir falan ama böyle bir anlaşmaya vardık. Tatlı bir şekilde çözüyoruz. Ürünümüzü geri alıyorlar. Ücretimizi iade edecekler. Tabii önce iade edecekler ki ondan sonra kargoya vereyim. Ona göre bu şeyimiz sona ermiş oldu arkadaşlar. Ece ile ticaretimizi bitirmiş olduk. Durum bu. Sizin de elektronik ticaret, ya aslında internetten alışveriş yapılmaz, yok işte böyle bir problem çıktığında sıkıntı olur. Hatta daha güvenli, şöyle daha güvenli. Dediğim gibi yüz yüze aldığınız zaman bu iade süreçleri daha zor. Yani orada hemen 14 gün içinde falan iade değil. Tam onları bilmiyorum, onun sürelerini ne desem yalan. Çünkü sonuçta ürünü görüyorsunuz orada. Ama burada internetten aldığınız ürünü görmediğiniz için devletin bu şekilde koruyucu önlemleri tüketiciler için var. Yani eski yaşlı insanlar biraz daha böyle mesafeli duruyor. Gerçi pandemiyle beraber bunlar iyice aşıldı. Herkes internetten alışveriş, ciddi bir şekilde elektronik ticaret patladı. Yani bunlar 2025 hedefleri, 2030 hedeflerine bile çoktan ulaştılar yani. Zaman işte umulmadık şekilde şey yapıyor. Değişik değişik şeyler karşımıza çıkarıyor. Durum bu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yorumları da arkadaşlar şöyle onaylı yorum yapacağım. Dediğim gibi birileri gidip de ya bu çekiliş videosu değil deyip de altına yazmasın. Hani milleti <laughs> uyandırmasın diye. Bakalım kaç kişi bu dediğim sosyal deneyin şeyine düşecek. Ne kadar kişinin böyle bir izlemeden, dinlemeden hemen çekiliş var, o bedava atlayalım dediğini görmüş olacağız. Bu görüyorsunuz arkadaşlar. Bedava neydi o?
Bedava peynir fare kapanında olur demişler diyorlar. Aynen öyle görüyoruz. Torex işte çiftlik banktır, şeydir. Böyle maalesef insanoğlunun böyle bir özelliği var. Kolay yoldan para kazanma hepimizin hoşuna gidiyor. Yaratılış şeyimiz de var. Atlıyoruz. Böyle bakıyoruz birileri kazanmış, şey yapmış. Ondan sonra da ah vah ediyoruz ama yani yapacak bir şey yok. Bu yaratılış şeyimiz de var. Bedavaya atlıyoruz arkadaşlar. Ya da böyle kolay yoldan para kazanmaya maalesef fıtratımız bu. Çalışıp da böyle didinerek şey yapmak zorumuza gidiyor. Nedense. Nasıl olsa kolay da kazanma yöntemi varken öyle ya. Niye şey yapalım diyoruz. Yani bu iş bitmez arkadaşlar. Yani bu mesela Çiftlik Bank Tosuncuk götürdü gitti, 1,5 milyar dolar götürmüş herhalde o. Şimdi ne oldu? 2 milyar dolar Torex götürdü falan filan kripto paralardan. Yani merak etmeyin, 3-5 yıl sonra başka bir tür bir şey çıkar. Bu sefer tosuncuk değil keçicik çıkar. Of, bilmem nece çıkar. Yine bu gider. Sadece ülkemize has değil. Belki bizim coğrafyada da bu işler daha şey olduğu için, kolay olduğu için insanlar daha çok düşüyor olabilir ama sonuçta 8 milyar insan var arkadaşlar. Nasıl olsa birilerini kandıracak, şey yapacak, aldatacak tonla insan üçkağıtçı, dolandırıcı çıkıyor maalesef. Bunlar da birilerine 8 milyardan nasıl olsa ağına düşürecek birilerini bulurlar. Allah ne diyelim, bizleri uzak etsin, düşmeyelim bu tuzaklara diyelim. Tekrardan hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah kapanma sonrası da hastalıklar şeydir. Bir an önce azalır biter de diyelim. Bitmesi zor da. Yani bir şeye ereriz diyelim, huzura. İnşallah. Herkes kendine iyi baksın.